Evet arkadaşlar, sizlere dik süpürgenin <clears throat> e, kralını tanıtmak istiyorum. Bu dik süpürgeniz yoksa benim dik, dik süpürgem var demeyin. Bu e, Philips'in yedi bin serisi Speed Pro Max, bir de Pro, bir de Max yani. Öyle marka bir süpürgesi. E, bir evi evi ocağı kurutmak istiyorsanız, e, soran olduğu zaman da dik süpürgem var demek istiyorsanız tam size göre. Ama çalışmaya geldiği zaman da e, kesinlikle şurası kırılır. Bakın. Burası kırılır. Daha ala, alalı üç ay oldu. Bu ikinci de kırılması. Yani ilki kırıldı bir. Onu yaptılar sağ olsunlar. Bir de e, normalde garanti kapsamında değilmiş de garanti kapsamını almışlar bir de. E, ondan sonra orası yapıldıktan sonra şurası iki kademe. Bir, biri var, bir de turbosu var güya. Biri var, ikisi var, turbosu var. Sadece birini kullanabiliyorsunuz. İkisi, turbosu falan hiçbir şey kullanılmıyor. Yani size söyleyeceğim. E, bir insana yapılabilecek en büyük kötülük bu markayı almak. Yani Philips Speed Pro Max yedi bin serisi. Philips'i diye güvendik. E, aldık ama bin pişmanım yani. Çünkü sürekli bir yerleri kırılıyor. Sürekli bir şey oluyor. Hayır yani e, yüz kiloluk bir basınç uygulasan kırılsa anlarım. Normal ev süpürürken kırılıyor. Böyle bir video çekmek artık e, bilinçlensin insanlar da böyle bir markayı almasın diye çekiyorum. Almayın yani. Akıl yoksa bu videodan sonra gider alırsınız. Onu normal karşılarım. Yani akıl yoktur, düşünemez, beyin yoktur. Alabilir. Ya da sırf kırılsın da ben de kırılmayı merak ediyorum, nasıl kırılıyor acaba deyip almak isteyen varsa alabilir. Ürünü e, kötülemiyorum çünkü zaten kötü. Kötülenecek, daha fazla kötüleyecek bir kelime de bulamıyorum zaten. E, alırsınız ürünü, böyle duvarınıza asarsınız buraya. Orada durur. Kullanayım derseniz kullanamazsınız. Ondan sonra yani süs için almak istiyorsanız, benim param çok diyorsanız gidin alın yani. Diğerlerine oranla diğerleri yirmi yirmi bir bin bandıyla geçerken bunlar on beş on dört bin bandında. Zaten o, o farktan dolayı da belliydi bir boklar çıkacağı. Yani size anlatabileceğim başka bir özelliği yok. Çok güzel kırılıyor. Çok güzel arızalanıyor. Diğer süpürgelere oranla hiç ikiletmiyor. Yani hemen arızalanıyor. O kadar güzel bir ürün. Temizlik hususuna geldiği zaman da e, tek kademe. Bir açılması bir de kapanması var. Onun haricinde diğer şeyler çalışmıyor. Arada bir donuyor. Arada bir e, hiç çalışmıyor. Arada bir uyarı veriyor. Yani makine çalışmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Kullanılan malzemeler zaten dandik. Bakın parçalara ayrık ayrık. Kullanılan malzemeler zaten olabildiğince fabrika atıklarından yapılmış.
Ee, büyük ihtimalle başka bir fabrikadan atıklarını toplamışlar. Bunu da birleştirmişler. Ee, hangi akıl zaten bunun kırılan tarafının plastik yapmak ister? Yani burası nasıl plastik olabilir ya? Bu, bunu yapan adam geri zekalı. Bakın burada bir düğmesi var, o bile kırılmış. Yani diyorum ya, alalı üç ay olmuş. Sanki e, üç yüz yıllık bir dik süpürge gibi duruyor. Benim tek çalıştığını garanti ettiğim şey şarj aleti. Evet, şarj aleti arızasız üç aydır çalışıyor. üç aydır tık yok yani şarj aletinde. O kadar güzel şarj aleti yapmışlar. Ama gel gör ki şarj edecek bir süpürge yok. Şarj etse de çalışmıyor. Ee, yani diyeceğim o ki bu dik süpürge bir insanın, e, yani bir insana kötülük yapmak istiyorsanız, onu sinir sahibi yapmak istiyorsanız, ondan sonra onun e, hanesinin bereketini azaltmak istiyorsanız bu dik süpürge tam bir fırsat. Yani bunu alın, kaynananıza, görümcenize, hani sevmediğiniz bir insan varsa alın bunu hediye diye. Güzel bir de kutusu var çünkü. Hani içinden böyle çok güzel bir şey çıkacakmış gibi bir kutusu var. Bu çıkıyor çıka çıka. Bunu da aldıktan sonra zaten çok fazla demiyorum. Bir ay sonra falan artık önce sapı kırılır. Bakın net söylüyorum. Önce sapı kırılır. Şurası. Ondan sonra motorun turbo arızası vermeye başlar. Sen motor turbo arızasını yaptırayım derken e, turbo e, ikinci kademe komple gider. Bunları yaptırayım derken sopa ikinciye kırılır. Onu yaptırayım derken burası bozulur. Yani üçlü kombinasyon gibi düşünün. Bu bunu yaptırırken o bozuluyor, onu yaptırırken bu bozuluyor. Yani bu kendi arasında dönüyorlar. Yani onu öyle ayarlamış fabrika. Hani tam böyle su damlası etkisi oluşturmak için. Yani tam ideal yani. Tam ideal. O kişi bunu aldıktan sonra ne hanesinin bereketi kalır, ne evinin huzuru kalır. Çünkü sürekli bu nasıl bir makine, bu nasıl bir makine, bu nasıl bir makine, sürekli bunları duyar. Ondan sonra yaptırayım diye cebinden bir sürü para gider. Yani saatli bomba gibi. Bunu alacaksınız. Düşmanınıza hediye edeceksiniz. Ondan sonra çekirdek çitleyerek iki ay bekleyeceksiniz. Birinci ay sinir krizi geçirir. İkinci ay zaten psikolojik ilaçlar falan kullanır. Yani Philips yedi bin serisi Speed Pro Max. Bir de Speed Pro Max yani. Hepsini halletti. Bir de Speed'i kaldı. Hani bak bir de buraya yazmışlar utanmadan. Speed Pro Max. Bir de Pro Max yani. Profesyonel ürün yani. Çok güzel Pro Max. Çok hızlı. Çok hızlı bozuluyor. Bence şunun yanına parantez içinde Speed Pro Max maksimum bozulma kalitesi diye yazılması lazım. Yani daha fazla şimdi konuşursam söveceğim. O yüzden sövmemek için videoyu burada bitiriyorum. Yani aklını başına alsın herkes. Ee, biz yaptık, biz ettik, biz bulduk. Yani bunun daha ötesi yok. Bunu böyle de kullanmayacağım artık. Bunu parçalayacağım. Herkese iyi günler.